Birçok Türk ünlünün yanı sıra Hollywood yıldızlarının bile reklamını yaptığı zayıflama amacıyla kullanılan çaylara aman dikkat! Tef tohumu çayı diye piyasaya sürülen çaylardan zehir çıkmıştı. Yasaklanan o çayların şimdi adı acı biber çayı oldu. Yani isimleri değişiyor ama tehlike aynı.
Eat too much.
<laughs> Çok yiyorum diyor.
Zayıflama çayı kullanıyor musunuz?
Bir ara kullandım, evet.
Bir ayda 8 kilo verdim.
Zayıflama çaylarındaki tehlikeye dikkat.
Bu tarz çayların böyle kişiye formuna sokacak bir etkisi yoktur.
Zayıflama çaylarında kullanılan sibutramin maddesi tehlike saçıyor. İçinde bu madde bulunan çaylar yasak olmasına rağmen hala internet üzerinden satılıyor.
Denetimler bu konuda ne yazık ki yetersiz kalıyor. İşte firmanın ruhsatını alsalar da bir sonrasında farklı bir isimle çıkartıyorlar.
Ölüm çayları en çok tef tohumu çayı adı altında karşımıza çıkıyor.
Tef tohumu dediğimiz şey bildiğiniz bir tahıl grubu.
İşte bu tef tohumu çok faydalı bir tahıl türü aslında ama tef tohumu adı altında zayıflama çayı diye satılan internetteki o çaylara dikkat, çünkü ölümcül sonuçlara bile sebep olabiliyor.
Bunu işte bir çay formatına dönüştürüp içerisine de sibutramine etkili kilo kaybını sağlayacak maddeyi eklediğinde bu sefer adı zayıflama çayına dönüşüyor.
Ölüm çaylarının adı şimdilerde acı biber çayı oldu.
Acı biber çayı, evet, o da çok tehlikeli.
Acı biber olarak satılan bir sürü zayıflatıcı etkisi olduğunu düşündüğümüz, internette hala erişiminin olduğu ne yazık ki çaylar var.
Çaylarda bulunan bu maddenin yan etkileri ölümcül sonuçlar bile doğurabiliyor.
Özellikle karaciğer enzimlerini çok yükseltiyor. Yan etkilerin sonu ne yazık ki ölümle bile sonlanabiliyor.
Tehlike saçan bu çayların satışında en çok ünlüler etkili oluyor.
Ünlüler de bunu reklamında yer aldığı için o zaman daha da bu önemli bir şeydir, kullanalım gibi bir algı oluşuyor.
Reklamlarını görüyoruz bol bol, yani Instagram'da falan olsun bol miktarda.
Uzmanlar zayıflatıcı özelliğiyle satılan ürünlere karşı uyarıyor.
Yeşil çay, beyaz çay, ıhlamur, adaçayı gibi bitki çaylarını tüketmesini istiyoruz. Karma çaylardan zaten her zaman doktor kontrolünde tüketimini istiyoruz.